Ama neye üzeceğim kendimi? Zaten burssuz kazanacaktım. Kazanırım herhalde burssuz.
Sınavdan sonra kimse ağlamasın abi. Ağladıysan demek ki çalışmamışsındır. Çalışan insan bir şeyi başarır, bir yere varır. Ben üniversitedeyim, dördüncü sınıfım. Bazen sınavlardan kalıyorum ama hiçbir zaman üzerine ağlamıyorum. Çünkü biliyorum ki ben buna çalışmamışım. Yeterli bir çalışma örneğini gösterememişim. Ben kendi öz eleştirimi yapabiliyorum. Aynısını sizden bekliyorum. Öyle ağlamayın.
Valla ben L Y S'den çıktıktan sonra depresyona girmiştim. Niye? Çünkü sınavım çok kötü geçmişti. Fakat şimdi bakın T O B T Uluslararası İlişkiler bölümünde kazandım. Fakat hazırlık okuyorum. Umarım sınavımız güzel geçmiştir.
Felsefe testini filozoflar çözse net on yanlış çıkarırdı. Ne bekliyorsunuz bizden ya?
Ya bana geçen sene ne olmuştu? Sınavdan bir gün önce fizik kitabını açtım. En arka sayfası testti. İlk iki sorusu sınav kağıdında ilk iki soru çıktı. Şıklar bile aynı. Kötü olan neydi biliyor musunuz? Bırak çözmeyi, cevap anahtarına bile bakmamışım. Yapamam.
Sınav kolaydı ya. Hiçbir şey yapamadım. Ama kolaydı yani. Çalışsaydım yapardım. Bir de şunlar olacak. Ya sikeyim anasını ya. Hadi şuradan bir iki bir Allah da çek amına. Bunlar olmazsa gelin beni sikin.
Tabiri caizse bekara karı boşaması kolay gelirmiş. T M'ler o yüzden bu kadar rahat. Yani o bölüme bel bağlamadığınız için size o sorular gayet kolay geliyor olabilir ama kolay değildi. Zor hiç değildi. Saçma bir sınavdı. Yaptık bir şeyler bakalım.
Elimize verdiler, elimize verdiler. Oy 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 oy. Nasıl bir sınav amına koyayım bu ya? Sike
Ben susuyorum, saçlarım konuşsun. <laughs> Ama ben girmiştim zaten.
Bak babacığım, bu sınav ne bir başlangıç ne de bir son. Tamam, bu ikinci senem olmuş olabilir. Bir daha hazırlanıp bir senem daha gitmiş de olabilir. Fakat hedefim yüksek. Ona ulaşmak için tekrar denemeliyim. Bir saat sonra. <laughs> dokuz Eylül Üniversitesi'nde sıfır yaş pozitif kan
Ama yapamadım, yapamadım, bulamadım yar. A mı diyeyim, B mi diyeyim, C mi diyeyim, D mi yar?
Koltuğun tam karşısına geçmiş baba. Senden bir bok olmaz. İnternet kafelere gidiyorsun, kahvelere gidiyorsun. Hiç ders çalışmadın. Paralara yazık. Dershaneye para verdik falan filan diyor. Senin de o ara tepkin ne biliyor musun? Ulan halının desenleri de güzelmiş.
Sınavdan çıkmış biri olarak bunu söylüyorum size. sekiz tane din sorusuna otuz dakika harcayan bir kızım. Ahiret sorusu sormuşlar ya bildiğin. Ahiret sorusu yani. Allah'ım.
Burak. Ağlama oğlum, boş ver. Ya siktir et gel buraya ya.
L Y S'ye giderken çıkarken.
Neyse ya. Orospu oluruz artık. Efendim baba. Burssuz tabi.
Geçen yıl bu aralar sınavdan çıktım, bizimkilere dedim ki kolaydı ama yapamadım. Onlar da dedi ki işte boş ver, bir şey olmaz, sınav açıklansın bir. Sınav açıklandı, ilk babam bakmış. Ben bir ay sonra bakabildim, komadaydım.
Anne, sana bir şey söyleyeceğim. Hani amcama köyden gelin bakıyordun ya. Bana da bir damat baksana, bir zengin böyle tarlası marlası küçük büyük baş hiç fark etmez yani. İki sene oldu, ben kazanamayacağım bunu.
Benim L Y S dörde ilk girişim e, ama L Y S'ye de ikinci girişim. Vallahi hepsinden iyiydi. Koçum oldu bu sefer galiba. Olacak, evet. Bizim sınıfta çok garip bir ortam vardı. Hoca şey dedi. Pencereyi açın da biraz beyninize oksijen gitsin, uyuyorsunuz falan dedi. Ben şok.
Bu annemlere söylesene bana artık görücü baksınlar ya. Tam valla olmuyor yani, iki senenin sonunda yine başaramadım diyeceğim kesin.